La vida, la vida es un carrusel.
Mükemmel.
La vida es un carrusel.
Selamlar dostlar, hepiniz geldiniz. Bugün sizlerle eFootball iki bin yirmi beşte klasman maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bin altı yüz on beş derecedeyiz arkadaşlar. beş yüz on bir bin üç yüz kırk beşinci sıradayız. yüzde kırk iki galibiyet oranımız var. Şöyle hızlıca maçımıza geçelim, geliyorum. Evet arkadaşlar, rakibimiz buldu Salizdere Galatasaray takımını seçmiş. Bakalım kadrosu nasılmış? Hızlıca şöyle bir kadrosuna göz gezdirelim. Oo, kadrosu mük. Ama neden böyle düşük? Okan Buruk'u almış değil mi acaba böyle? Emin değilim ama düşük. Bizim kadromuz da bu şekilde arkadaşlar. Hızlıca maçımıza geçelim, geliyor. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Osimhen, Edgar Davids, Maldini, Rafinha, Baggio aldık. Rodri, Bellingham'a. Bellingham pası geçmedi, Maldini. Iniesta aldık pası. Rodri, Bellingham hemen aradan Messi oynadı. Messi ortası Nunez'e. Nunez vurdu, olmadı. Seken top Bellingham indirdi. İndirdiği yerde karşılıyorlar. Lilian Thuram, Iniesta, Nedved, Rummenigge, Baggio yolladığı yerde Beckenbauer'le dokunuyoruz. Baresi, Guardiola'ya izin yok. Nedved uzaktan deniyor. Simon Cornell'e çeldi. Nedved topun başında. Nedved içeri doğru. Osimhen dışarı. Şöyle uzun oynuyoruz. Edgar Davids Messi indirdi. Kounde ile aldık şimdi Bellingham'a. Bellingham'dan pas Messi'ye. Messi'den Bellingham'a. Bellingham, Nunez. Nunez vurdu. bir sıfır öne geçiyoruz. Darwin Nunez. Osimhen, Edgar Davids, Baggio, Maldini, Rafinha, Baskımız orada var. Baggio, Rafinha. Şimdi Beckenbauer'le aldık. Hemen uzaklaştırıyoruz. Iniesta'da kaldı. Rodri ile aldık Messi'ye. Messi'den Bellingham'ın koşu yoluna. Bellingham alır mı? Maldini aldı. Rafinha'ya. Rafinha, Edgar, Baggio pardon. Mbappe şimdi Nunez'e. Nunez. Baktı kaleye, şutu, dönen top Mbappe, iki sıfır öne geçiyoruz. Kylian Mbappe. Osimhen, Edgar Davids, Iniesta, Rodri ile aldık. Nunez'e doğru. Nunez aldı. Mbappe'ye doğru Lilian Thuram. Seken top Bellingham, Messi'ye doğru. Messi ortasını açacak. İzin yok Maldini, Rafinha'ya. Şimdi Guardiola, Nunez'e doğru Pique. Nedved, Osimhen'i düşündü. Osimhen açtı içeri. Kunde, Baggio, Simon, Messi, Nunez, Bellingham, Mbappe'ye doğru. Mbappe'den önce Thuram, Bellingham, Baggio, Osimhen, Baresi ile aldık. Costacurta'ya, Costa Curta'dan Baresi'ye geçmedi. Rodri dokundu ama yetersiz kaldı. Osimhen vurdu kaleci Costacurta. Şimdi uzaklaştırıyoruz. Guardiola indirdi Mbappe'ye doğru Thuram. Nedved. Orada Baresi yerinde müdahale Costacurta'ya. Costacurta uzun oynuyor Mbappe'ye doğru Pique. Thuram. Mbappe aldı. Mbappe içeri doğru derken Kornel. Messi topun başında baktı içeri. Yolladı, yolladı yerde Rodri karşıladı, olmadı. Mbappe uzaktan denedi, olmadı. Beckenbauer şimdi. Yolladı Costacurta'ya doğru. Ondan Mbappe'ye doğru geçmiyor. Pique ve ilk yarıyı iki sıfır önde kapatıyoruz. Muazzam rakibe karşı. Evet arkadaşlar, yüzde elli bir topla oynamamız, üç şutumuz var. Hemen ikinci yarıya geçelim, geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyoruz. Nunez, Guardiola, Mbappe. Tekrar Nunez'e doğru Edgar Davids aldı. Mbappe aldı. Messi Nunez'e doğru. Nunez'e vurdurtmadı. Pique, Kornel. Riske girmedi, Kornel attı. Hemen şöyle içeri doğru bakıyoruz. Altı pas dedik. Messi ile içeri doğru yolladık. Orada Nunez vurdurtmadılar. Osimhen hemen vurdu, dışarı attı, taç.
Messi. Messi Bellingham'ın koşu yoluna doğru. Maldini de orada. Seken top Rafinha, Baggio. Beckenbauer'le aldık hemen Guardiola'ya, Mbappe'ye doğru Lilian Thuram. Tekrar Guardiola derken Iniesta aldı. Baggio, Rafinha, Iniesta ortası dışarı Rummenigge. Bir an dondum kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın ismimi hatırlamak için. Evet, rakibimiz durdurdu. Maç başlayınca tekrardan sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, değişiklikler yapıldı. Hemen şöyle oynuyoruz. Nunez indirdi. Messi, Bellingham gelmedi Bellingham'a. Rafinha, Baggio aldık. Pasımızı aktaramadık. Edgar Davids, Iniesta, Nedved. Maalesef gol yiyoruz. iki bir öndeyiz hala. Farkı açmalıyız. Korumalıyız. Çünkü rakibimiz tüm hatlarını forvete çekmiş. Nunez Bellingham'a doğru geçmedi top. Baggio, Rafinha, Osimhen dokunduk, yetersiz kaldı. Neyse ki orada kalecimiz uzaklaştırdı. Adriano, Edgar Davids, Simon. Messi yolladı. Nunez dokundu. Messi alabilir mi? Guardiola. Şimdi Nunez Mbappe'ye doğru geçmedi. Maldini, Pique, Baggio, Rafinha, seken top, Kornel.
Substitution for Galatasaray, number twenty-two, Iniesta.
Yine mi ya?
To replace him, number forty, Guti.
Oho, bu zırt pırt değişiklik yapıyor. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, gene geldi. Gerçekten yaptığı düzeni görseniz ağzınız açıkta kalır. Yani bu kadar mı korktun? Elindeki kadroya bak. Hemen uzaklaştırdık. Dışarı. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Ben alacağım bu maçı kardeşim.
Nunez'e doğru. Nunez, Pique, Guti, Adriano, Osimhen'e izin vermedik. Yine izin vermiyoruz. Guardiola Mbappe'ye doğru geçmiyor. Rodri, Messi yolladı yerde Pique. Bellingham dokundu, alamadı. Messi Bellingham'ın yoluna doğru geçmedi. Maldini, Pau Torres, Guti, Cantona, Robert Pires touch.
Substitution.
Tchouaméni yolladı. Pires, Osimhen, Guti, Lilian Thuram, Nedved, seken top Guti dışarı. Böyle hatalı şutlar bizim işimize yarar arkadaşlar.
Substitution in progress.
Boş verin, gelsin atamasın gitsin. Nunez indirdi. Paolo Maldini, Yaya Toure, Robert Pires. Şöyle son iki üç dakika dayanmamız lazım. Nedved. Nedved kullanacak mısın artık? Guti'ye geçti. Guti. Guti açtı orada.
Six added minutes has been indicated.
Simon çok güzel uzaklaştırdı. Orta altı nereden çıkardın kanka? Neyse ki Adriano yana alar. Biraz daha dayanmamız lazım arkadaşlar. Artı altı verdi hakem. doksan artı ikideyiz. Mbappe, Tchouaméni, Messi, Neymar. Nunez'i kaçırdı. Nunez gidiyor. Nunez vurdu, olmadı. Mbappe ortayı açtı. Seken top Lilian Thuram. Ve bitiyor arkadaşlar. Zorlu maçı. Galibiyetimizi alıyoruz iki golle. Gerçekten rakip fena oynuyordu ama galibiyeti almayı başardık arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci maçımıza geçelim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, rakibimizi gördüğünüz ufak bir şey de olsa hemen hızlıca maçımıza geçip geliyoruz.
Şöyle bir arkadaşlar, rakibimizin kadrosunu görüyorsunuz. İdeal bir kadrosu var. Yedekleri de bu şekilde. Demek ki rakipten daha basit olabilir. Belki daha iyi oynuyordur. Emin değilim. Hemen hızlıca maçımıza geçip geliyor. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. DARWİN NUNEZ, Guardiola, Mbappe'ye doğru geçme. Ronaldinho Gaucho, Nistelrooy, Guardiola, seken top Cruyff. Aldık Baresi ile Guardiola dokunamadı. Vieira, Cruyff. Orada Kounde ile aldık. Ronaldinho yolladı Cruyff. Costacurta ile aldık. Hemen Mbappe'nin koşu yoluna Mbappe. Mbappe baktı kaleye, şutu direkten dönüyor. Bellingham açtı ortasını, vurdurmadılar Nunez'e. Guardiola, seken top, Nistelrooy, Costacurta, Rodri'ye doğru. Tchouaméni, Rodri, Vieira'da kaldı. Nistelrooy, Tchouaméni, Guardiola, Tchouaméni, Vieira, Nistelrooy, Cruyff, Baresi ile engelledik. Şimdi Guardiola, DARWİN NUNEZ, Mbappe'ye doğru seken top Marquinhos'ta kaldı. Patrick Vieira, Ronaldinho Gaucho yolladı. Baresi ile engelledik. Taç. Marquinhos, Baresi, Guardiola Mbappe'yi düşündü. Mbappe'den Nunez'e geçmedi. De Ligt. Kounde orada indirdi. Messi'ye geçmiyor. Theo Hernandez, Tchouaméni, Cruyff, Nistelrooy dışarı. Simon'la hemen şöyle oynuyoruz arkadaşlar. Nunez indirdi. Bellingham alabilir mi? Alamadık. Tchouaméni, Nistelrooy, Cruyff, Ronaldinho Gaucho son anda girdik araya. Guardiola Mbappe'nin önüne doğru geçmedi. Gvardiol, Marquinhos, Guardiola dokundu, olmadı. Juan Cruyff, Cruyff, Beckenbauer engelleyemedik. bir sıfır gerideyiz. Guardiola, Mbappe, Gvardiol, Vieira, Ronaldinho Gaucho, Tchouaméni, Cruyff, Nistelrooy, Baresi ile aldık. Rodri, Messi, Messi Bellingham'a geçmedi. Theo Hernandez, Ronaldinho, Marquinhos, Tchouameni, Nunez, sıyrıldık. Nunez, DARWİN NUNEZ. bir bir yapıyoruz. kırk ikinci dakikada. Mbappe'nin pasından Nunez golü buluyor. Baskımız Tchouameni, Vieira, Ronaldinho baskı yaptık. Şimdi Mbappe koşuyor. Mbappe gitti. Mbappe şutun çekti, olmadı.
Two added minutes has been indicated.
Tchouameni, Nistelrooy dokunduk. Şimdi Beckenbauer hemen Mbappe'ye doğru geçmedi. İlk yarı bir bir bitiyoruz arkadaşlar. İkinci yarıya geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya rakibimiz başlıyor. Johan Cruyff. Başlayacaksın mı artık kanka? Tchouameni, Vieira, Ronaldinho, Nistelrooy, Cruyff. Nistelrooy son anda dokunduk. Beckenbauer'le Messi şimdi. Bellingham'a indirdi, olmadı. Theo. Nistelrooy, Vieira dokunduk. Nunez. Bellingham'a doğru olmadı. Rodri şimdi. Guardiola'da kaldı. Ronaldinho. Guardiola ile aldık. Rodri'ye doğru geçmedi. Marquinhos, Cruyff, Baresi, Guardiola'ya. Şimdi Mbappe. İstediğimiz yere gitmedi. Nunez dokunamadı. Beckenbauer. Rodri dokunur mu? Dokunamadı. Baresi alır mısın? Alamadık. Cruyff. Beckenbauer. Guardiola'ya. Nunez. Mbappe'ye doğru Gvardiol. Mbappe yetişti ama dışarı vurdu.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Beckenbauer indirdi. Guardiola dokunamıyor. Baresi, Ronaldinho, Baresi, Ronaldinho, Rodri, Bellingham, Messi dokunur mu? Mbappe indirdi. De Ligt orada daha yakın. Casillas hemen uzaklaştırdı. Costacurta ile yolladık. Nunez indirdi Messi'ye. Messi'den Bellingham'a. Bellingham pasını aktaramıyor. Van Buyten. Orada baskımız var. Nistelrooy'a. Ronaldinho'dan aldık. Bellingham. Hemen Nunez'in önüne. Nunez vurdu. iki bir öne geçiyoruz. bir sıfırdan iki bire çevirdik.
Johan Cruyff. Nunez'in baskısı, Rodri aldık. Mbappe'ye doğru. Vieira, Nunez, Mbappe'ye doğru geçmedi. Gvardiol. Messi, Bellingham'ı gördü, geçmedi. Theo. Messi, Bellingham'a, Bellingham, Nunez'e doğru izin vermediler. Messi dokundu ama dışarı çıkmıştı. Taç bizim.
Substitution for Galatasaray, number sixteen, Rodri.
Bellingham içeri baktı.
On to replace him.
Nunez'e doğru izin vermediler. Tchouaméni indirdi. Tchouaméni pasını da verdi. Messi dokunamadan uzaklaştırdılar. Bir taç daha. Guardiola hemen Messi'ye. Messi açtı ortasını. Nunez yetişemiyor. Marquinhos. Costacurta orada kafayla Guardiola'ya. Nunez pasını aktaramadı. Tchouaméni, Guardiola, Nunez, Nunez, Tchouaméni, Tchouaméni, Nunez'e, Nunez baktı, şutunu çekti, olmadı. Guardiola indirdi, Mbappe olmadı. Beckenbauer kafayla uzaklaştırdı. Tchouaméni kafa, Messi Mbappe'ye doğru, Mbappe vurdu, olmadı. Marquinhos uzaklaştırıyor. Taç bizim. Son dakikalarda yükleniyoruz.
Number fifteen, Pep Guardiola.
Çalhanoğlu, Messi, Vieira derken iki bir almayı başlıyoruz arkadaşlar bu maçı da.
On the field is number twenty-two.
Darwin Nunez'in iki golüyle. altı şutumuz var. Rakibimizin iki şutu var. Evet arkadaşlar, iki galibiyet aldık bugün yine. Şöyle bin altı yüz altmış sekiz puana çıktık gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, üç e, tam bitişi yapacaktım da şunu da söyleyeyim. üç yüz altmış bir bin üç yüz doksanıncı sıraya da yerleştik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.